Destansı doğanın krallığında Köprüçay Nehri ve kolları Türkiye'nin ana can damarlarıdır. Tabiat ananın kucağında toprağı bereketli, havası güzel, birbirinden farklı, birbirinden renkli binlerce bitkiye, vahşi hayvanlara ve kuşlara kucak açmış bir coğrafyadır Antalya. Gün boyunca ışık konumuna göre anlık renkten renge bürünen benzersiz görkemli güzel peyzajlara sahip Köprülü Nehri'nin bu sahasında suyun coşkulu döngüsünün saltanatında var olan bu şansı kullanmak akıl, bilgi ve beceri ister. Bu çeşitlilik ve canlılık bölgeyi sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada ayrıcalıklı kılar. Burada doğal etki ve güçlerin oluşturduğu, insan müdahalesine maruz kalmamış veya böyle bir müdahalenin henüz değiştiremediği tüm doğal varlıkları görmek hala mümkündür. Saha doğal çevresi halen tüm vejetasyon, hayvanlar, mikroorganizmalar, toprak, kayaçlar, atmosfer ve bunların sınırları içinde meydana gelen doğal olguları içeren, kitlesel insan etkisinin olmadığı doğal sistemler olarak işlev gören tüm ekolojik birimleri canlı tutuyor. Antalya Torosları çağlar boyu canlıları korumuş, kollamış, koynunda beslemiş, suyu ile can vermiş. Dünyadaki cennet Köprüçay Nehri havzasında ilkler ve tekler vardır hep. Saha orman ekosistemleri ağaç ve ağaççıkları ile bunların dal ve yaprakları gibi döküntülerden oluşan süngerimsi yapıdaki ölü örtüsü ile birlikte taban suyu akışlarına neden olmakta ve erozyonu önlemektedir. Bunun için buradaki ormanlık havzalarındaki akarsuların suları kaliteli ve rejimleri düzenlidir. Kaya ve yeşilin krallığı öyle şaşırtıcıdır ki ışık zamanına göre vakit hemen geçmiş oluyor. Başka vakit başlarken insanı ne kadar etkiliyor ve şaşırtıyor. Gücümün farkına varın dercesine. Evet, burada suyun turkuaz renk dolu kendine has sesi olan girdaplı ritmi vardır. Su ve kaya krallığında kendimizi zamanın akışına bırakacağız. Zamanın nasıl çabuk geçtiğini bir bakacağız ki akşama yaklaştığımızı anlayacağız.
Zaman da tıpkı buradaki coşkun akan sular gibidir. Doğa krallığının en muhteşem seremonileri burada yaşanır. Herkesin görmesi gerekir ama olanaklı değil tabii. Çünkü yol bel iz yoktur. Doğanın buradaki büyülü ve gizemli şelalelerini, çavlanlarını görmek için risk almak, emek vermek ve en önemlisi de doğa aşığı ve sevdalısı olmak gerek. İşte biz buyuz ve burada kendimizi doğanın, suların akışının ve zamanın ritmine, hengamesine bıraktık. Bu belgesel filmimizde bizimle birlikte yolculuğa çıkın. Doğanın gücüne tanık olun. Köprülü Nehri'dir burası. yüz altmış kilometre uzunluğu ile Yörüğün yaşamıdır, hayat felsefesidir tüm çağıltısıyla. Yörük kadınının zorlu yaşamının ince ezgili yanık sesinin ta kendisidir. Akdeniz bölgesinin geçmiş yaşamının türkülü sesinin yankısıdır. Burada doğanın uyumsuzları adına çok gözlem yapılabilir. Canlı habitatların yaşadıkları çevreye uyumsuz canlılarmış gibi gözükmelerine sebep olan doğal değişimlerin aslında doğal yaşamın ne kadar karmaşık olduğunu bize gösteriyor. Uyumlu olmanın bizim anladığımızdan çok daha derin anlamlar taşıdığına dair gizliden bazen sessizce gönderme yapıyor.
Uşağı yok mu?
Canta sobaların içini yerler odun çekerdik de.
Ha, kucağıma mı vardı?
Yok yok. İkimiz idik. He.
Ya kaç yıl önce geldik yine karşılaştık sizinle değil mi?
He. İz daha daha kavuşmaz da insan insana kavuşur derler abam.
Yine görüştük. Evet, çok doğru, çok güzel.
İşte kavuştuk bak.
Kaç yıl sonra bir daha karşılaştık.
He he. Öyle.
O zaman da bizi çok güzel ağırlamıştınız. Çok teşekkür ederiz.
Helali hoş olsun inşallah.
Evet, çok güzel. O.
Gene nasip olur inşallah.
Ha, geldi abimiz.
Nasip kısmet
İnşallah.
Geldi.
inşallah işte geziyoruz. Yürüyüşe geliyoruz sizin nehir boyuna.
He. <laughs>
<laughs> Yürüyoruz.
Bizi görmedim sizin gittiğinizi ahırda mal bakardım.
Ha, evet.
Adam araba kimin dedi o yatırdı bildim.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş bulduk.
Ben bir kayıt alayım sonra el- tokuşuruz gerçi. Ha.